Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı sabahlarımız olsun inşallah. Biz kalktık, güne bismillah dedik. Güneşli bir günden merhabalar, merhabalar. Sabahtan birazcık yağmurumuz yağdı. Şimdi hava güneş açtı. İnşallah yine tekrar yağar ama yağmur güneşine benziyor. Sıcak yani, biraz yakıcı. İnşallah yağmurlarımız devam eder. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizler çok çok iyiyiz. Allah'ımıza hamdolsun. Kalktık. Allah'ın izniyle şimdi kahvaltı yapacağız. Aynı klasik sabahımız. Kahvaltı, biraz iş, birazcık sohbet, birazcık yemek yapacağım Allah izin verirse. Bugün yemeğimde de Manavgat usulü, annem usulü, Manavgat usulü. Biz arkadaşlar, annem ona aşasalma der. Bulgur pilavlı olacak, bulgurlu olacak. Allah izin verirse ilerleyen dakikalarda, saatlerde zaten sizlere de göstereceğim. Yalnız bu Manavgatlılara öz bir yemek. Yani Manavgatlılar yapıyor, bilmiyorum artık sizler. Yani ismi de aşasalma deriz biz. Aşasalma der annem. Annem usulü yani. Onu yapacağım. Allah izin verirse. Bamyem var. Yazdan koymuş olduğum dolaba. Bamya yapacağım. Kıymalı bamya yemeği yapacağım. Eşim çok sever. Çocuklarım sevmez ama eşim çok sever. Onlara da herhalde birazcık patates biber kızartır, yoğurtlarım. Eşimle beraber biz bamya yeriz. Çocuklar da onlar yer. Çocuklar arkadaşlar yemiyorlar. Sebzeyi pek şey yapmıyorlar. Küçük oğlum birazcık yiyor. Yine de büyük oğlum sebze yemeğini pek, yani pek arası iyi değil. Yani yer de isteyerek yemez. Öyle diyeyim. İşte yemeğim de bu olacak bugün. Allah izin verirse inşallah. Bu kadar işte, güne başladık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum. Her geçen gün daha iyiye gidiyorum. Allah'a hamdolsun çok çok iyiyim. İnşallah daha iyi olur. İnşallah daha çok büyürüz. Beraberce büyük bir aile oluruz. Hep beraber sohbetlerimiz olur, muhabbetlerimiz olur. Bir de ev vlogu da çekeceğim. Birazcık şöyle abone sayım artsın. Hep beraber olalım. Ondan sonra bir ev turu yapacağım Allah izin verirse. Ev turu yapacağım arkadaşlar. Ben sobalı evde oturuyorum zaten, ilk başta da söylemiştim.
Ev turu yapacağım. Allah izin verirse. Tabi bu ilerleyen günlerde olacak inşallah. Birazcık daha çekimlerim, şeylerim şöyle bir düzelsin. Kendimi daha pratik hissedeyim. Ondan sonra güzel güzel ev vlogu da çekeceğim inşallah sizlere. Bir de sormak istediğiniz sorabilirsiniz. Yorum kısmına yazın. Cevaplayayım arkadaşlar. İzlenmelerim çok ama ne yorum geliyor ne beğeni geliyor. Yani geldiğinizi bilmiyorum. Yazın, tanışalım, arkadaş olalım, büyük bir aile olalım. Hep beraber olalım, sohbet edelim. Sohbet edelim istiyorum. Yani özelden de görüşürüz. Numaramı veririm sizlere. Yani büyük bir aile olalım istiyorum arkadaşlar. Ben böyle büyüyelim. Hep beraber olalım, sohbet edelim. Bacı kardeş gibi olalım yani. Hep beraber olalım inşallah. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Güne başladık işte. Bismillah dedik. Allah'ın izniyle inşallah. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Allah izin verirse. Allah ne verdiyse buyurun gelin hep beraber olsun inşallah. Arkadaşlar balkonum çok geniş. Tanışalım inşallah, şu pandemi de bitsin. Yaz da gelir inşallah Allah'ın izniyle, Allah ömrümüzü var ederse. Hep beraber gelin. Buyurun gelin kahve çay içelim. Arkadaşlar buraya soğanımı, soğan sarımsak karışımını koydum. Şimdi Manavgat usulü aşasalma yapıyorum arkadaşlar. Dün sabah söylemiştim sizlere. Manavgat usulü aşasalma yemeği yapıyorum. Burada da bamya yemeğimi yapacağım. Sizlere onu da göstereceğim. Şöyle soğan sarımsak doğramıştım. Onu da bamyaya koyuyorum arkadaşlar. Yazdan koymuş olduğum bamyem var. Yazın koymuştum arkadaşlar. Ve bu arada bu bamya yemeğimin kaşığı, bu da aşa salmamın kaşığı arkadaşlar. Hepsini aynı kaşıkla karıştırdım zannetmeyin. Genellikle dikkat ederim ben. Bazen dalgınlığıma gelebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Bu Manavgat usulü aşasalma derler. Arkadaşlar ben annem çok güzel yapar bunu. Annem kadar yapamasam dahi İnşallah becerebilirim. Böyle arkadaşlar bamyaya birazcık da kıyma koyuyorum arkadaşlar. Soğanın üzerine kıyma da koyuyorum. Bu şekilde ikisini beraber kavuracağım arkadaşlar. Kavrulacak. Bu bamya yemeğim söylemiştim. Bu da aşasalma arkadaşlar. Manavgat usulü aşasalma yemeği. Tabi buna olmazsa olmazı bulgurum da girecek arkadaşlar. Şöyle bulgurum da olacak içerisinde. Şöyle sizlere biraz daha yaklaştım dünkü gibi. Şöyle şu şekilde.
Arkadaşlar ben hızlandırmayı daha bilemiyorum. İnşallah onu da öğreneceğim. Müzikli falan koymayı da tam olarak bilemiyorum. Daha acemiyim biliyorsunuz. Acemiyim arkadaşlar. Beni idare edin artık öğrenene kadar. Bu şekilde. Oğlum geldi zannettim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Hemen bunun içine şuraya bırakayım bunu. Hemen bunun üstüne bulgurumu domatesimi ilave ediyorum. Rendelenmiş domatesim. Birazcığı buna, birazcığı da bamya yemeğine tabi. Bu arada birazcık da salça. Söylemiştim arkadaşlar. Bu hazır kendi salçam. Organik. Burada yapılıyor. Onlardan alıyorum. Organik yani hazır salça falan sevmiyorum arkadaşlar. Ben kullanamıyorum yani yiyemiyorum. Alışmışız köy salçasına, el yapımına. Devamlı bu şekilde yiyoruz. Birazcık daha kavrulacak. Salça kokusu çıktı. Üzerine bulgurunu ekleyeceğiz. Burada da dediğim gibi bamyam oluyor arkadaşlar. Soğan, sarımsak, kıyma hepsi kavruluyor arkadaşlar. Bunlar da kavruldu arkadaşlar. Şimdi domates sosunu ilave ediyorum bamya yemeğime. Evet. Bamya yemeğim de bu şekilde arkadaşlar. Bakıyorum telefonum birazcık iyi değil. İlk başta da söylemiştim ya. Duru duru veriyor. O yüzden ikiye bakıyorum. Yanlış anlamayın ne olur. Hem şöyle göz göze gelelim biraz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Bu çok güzel kavruldu. Şuraya tekrar bırakayım bunu. Şöyle. Şöyle bulgurumu attım arkadaşlar. Bulgurum şu şekilde. Bunu annem çok güzel yapar arkadaşlar. Annem, bir de büyük ablam var benim, Ali ablam. Bunu harika yapar. Ben buna arkadaşlar unuttum söylemeyi size, tereyağı da koydum. Tereyağı, zeytinyağı, soğan, domates sosu, sarımsak, biber hepsini karıştırdım arkadaşlar. Hepsi kavruldu. Sonra tuzumu ilave ettim. Bunu dediğim gibi büyük ablamla annem çok harika yapar arkadaşlar. Annem bir harika yapıyor bunu. Bulgur birazcık az geldi arkadaşlar. Şöyle ekleyeyim.
Annem çok güzel yapar arkadaşlar bunu. Hele büyük ablam. Büyük ablamın bir de un helvası çok güzel olur arkadaşlar. İnşallah şu pandemiler de biter. Ablamın un helvasını da size gösteririm. Ablam birebir yaparken sizlere gösteririm inşallah. Ablam un helvasını çok güzel yapar. Ali abla sana sesleniyorum. İnşallah şu pandemiler de biter. Bir araya geliriz de bana bir un helvası yaparsın bacım. Seni çok seviyorum ablam. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Sıcak suyum vardı çaydanlığımda. Onu ilave ediyorum. Şu şekilde şöyle. Bunu arkadaşlar Manavgatlılar aşa salma derler. Yani bunu Manavgatlılar aşa salma derler. Bilmiyorum artık siz. Bunu genellikle meyhane pilavı. Meyhane pilavına sadece salça konuyor da. Bunda her şey var. Bunu patates yapıyor. Kaynanam bir patates de koyuyorlar arkadaşlar. Patates de ilave ediyor kayınvalidem. O da güzel oluyor ama annem böyle yapar. Aşa salma deriz biz buna. Annem der yani. Biliyorsunuz söylemiştim, benim annem Manavgatlı. Manavgat usulü bu artık. Yöre yemeği yani anlayacağınız. Burada da kıymam kavruluyor. Kıymam, soğan, sarımsak, domates sosu. Şimdi buna da şuradan bir kaşık alayım. Salçamı ekleyeceğim. Buna da çok az. Buna çok az koyuyorum arkadaşlar salçayı. Çünkü bamyam az. Arkadaşlar ben bamyemi şu şekilde yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle gözüküyor mu? Ben yazdan yapıyorum bunu. Yazdan dolaba temizliyorum, yıkıyorum, temizliyorum. Bir tanecik, birazcık domates rendeliyorum. Domates rendesiyle sararana kadar azıcık kavuruyorum. Sonra soğuduktan sonra dolap poşetine koy. Soğuduktan sonra dolap poşetine koyup dolaba kaldırıyorum. Buzluğa kaldırıyorum. Şu şekilde döküyorum bunu da. Tabii bamyanın olmazsa olmaz limonu. Limonumu da sıkıyorum. Şu şekilde.
Çok harika olur arkadaşlar. Benim çocuklarım yemiyor bunu. Bu benimle eşim için. Eşim çok sever. Ben de buraya gelince alıştım buna. Ben de pek yemiyordum kızken. Şuraya salçamı kaldırayım. Buna şey, aşa salmamıza diyeyim. Birazcık da şey atacağım. Pul biber unutmuşum arkadaşlar. Pul biber de atacağım. Acı pul biber. Şu şekilde. Biz acıyı çok seviyoruz. Söylemiştim. Şöyle. Bu aşı salma aslında arkadaşlar şey de konuyor. Taze nane, taze maydanoz, feslikan, onlar da konulur. Ben maydanozla nane koyacağım. Feslikanım yok. Maydanozum var. Şu şekilde. Maydanozumu hemen yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Ve doğrayayım. Hem sohbet edelim. Şunu birazcık kısayım. Hem sohbet edelim. Hem de sizin yanınızda doğrayayım maydanozumu. Arkadaşlar işte bizim Manavgatların yöresel yemeği bu. Aşı salma. Bulgurlu aşı salma. Keşkahımız var. İnşallah onu da yapacağım size. Sizlere bunları da göstereceğim. Sobanın üzerinde yapılıyor arkadaşlar o. Onu da yapacağım inşallah. Şöyle maydanozumu, nanemi atıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle. Maydanozum, nanem attım arkadaşlar bu şekilde. Kısık bir şekilde şimdi küçük yerimi alayım bunu. Yavaş yavaş kaynayacak artık bu. Yavaş yavaş olacak. Suyu çekene kadar duracak. Dediğim gibi bizim Manavgatların bu keşka, taze fasulyemiz var, yaprak sarmamız var. Meşhur yemeğimiz bunlar. İnşallah onları da göstereceğim arkadaşlar size. Tabii herkes biliyordur mutlaka da bizim yöresel yemeğimiz bunlar. Manavgatlıların. Korkutelilerinde tahrana çorbası arkadaşlar. Söylemiştim benim babam Korkuteli, annem Manavgatlı diye. Babamın köyü de şeyi çok güzel yapar, tahranayı. Onlar da ondan da göstereceğim size nasıl olduğunu. Birebir onları da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi pişmiş halini size göstereceğim arkadaşlar. Bu aşa sarmam yavaş yavaş kısık ateşte pişiyor. Bamyemi de koydum. Yanına bir de cacık yaparız. Oğlanlarımı da patatesle biber kızartacağım. Onu yoğurtlayacağım.
Bu şekilde arkadaşlar, bugünkü menümüz de bu. Aşasalma yemeği, bamya yemeği, aşasalma pilavı, Manavgat usulü aşasalma pilavı, bamya yemeği, patates biber kızartması, yoğurtlaması. Arkadaşlar bir de salata yaparım. <coughs> Bu kadar. Çok özür dilerim. Ben de böyle arada gıcık oluyorum arkadaşlar. Bu hastalığım nedeniyle. Gıcık oluyorum. Böyle gözümden yaş falan geliyor. Hastalığımdan oluyor arkadaşlar bu. Tamam, tekrar görüşürüz inşallah. İlerleyen saatlerde pişmiş halinde, son halde size göstereceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar yemekler ocakta. Makinede bulaşıklar. Çamaşır makinesinde çalıştırdım. Kendime bir kahve yaptım. Dinlenme köşeme çekildim. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra öğlen namazımı kılacağım. Allah izin verirse. Namazdan sonra birazcık yürüyüş yaparım herhalde. Birazcık da Kur'an okumak istiyorum bugün. Bakalım Allah ne gösterecek. Ama öncelikle kahvemi içeyim, namazımı kılayım. Ondan sonra ilerleyen saatlerde görüşürüz. Arkadaşlar bir de havamızı göstereyim dedim. Bir dünkü havaya bakın, bir de bugünkü havaya. Şöyle göstereyim. Şu şekilde çamaşırlarımı da serdim. Makinede bulaşıklarım da çıktı arkadaşlar. Onları da yerleştirdim. Havamız bu şekilde arkadaşlar. Bugün günlük güneşlik. Görüyorsunuz. Alanya bu şekilde arkadaşlar. Hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz kış, bir bakıyorsunuz yaz. Yaz. Arkadaşlar bir de size şunu göstereceğim. Seramız dünkü fırtınada bu hale geldi arkadaşlar. Çok kötü bir fırtına oldu. Söylemiştim size. Bir akşam üzeri oldu. Bir de sabah olmuştu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Seramız açıldı. Allah izin verirse usta gelecek de iyice kapatacak artık seracı. Biz beceremedik herhalde. Çocuklar, eşim beceremediler herhalde. Beceremedik. Bu şekilde oldu. Dünkü o fırtınada her taraf uçtu arkadaşlar. Herkesin çatısı, gün ısısı, çoğu kişilerin gün ısısı falan uçmuş. Bizim de seramız uçtu, böyle oldu. Allah izin verirse bugün ikinden eşim erken gelecek de yaptıracak, yapılacak yani. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Domateslerim, marullarım, nanem çok güzel gözüküyor buradan da. Açık olsa iyi olur da tavuk var arkadaşlar. Burada komşuların her tarafta tavuk var. Bir benim yok tavuğum. O kadar yani herkesin tavuğu olduğu için mecbur kapatmak zorunda kalıyoruz. Bir de kapalı olduğu zaman daha güzel oluyor.
Yani otlarımız, her şeyimizi ektik. Yeşilliğimiz inşallah olur da hep beraber yeriz inşallah. Hep beraber olalım arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Şöyle. Şöyle günlük güneşlik görüyorsunuz. Şöyle. Denizimiz bu şekilde bugün. Denizimiz bir harika arkadaşlar bugün. Gördünüz. Denizim bu şekilde. Deniz aynı bir çarşaf arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Gördünüz mü? Yazın daha güzel oluyor da. Bu şekilde arkadaşlar işte. Buranın havası bu. Çamaşırlarımı da serdim. Şöyle göstereyim. Yataklarımı çıkarttım bugün. Havalandırıyorum, güneşletiyorum. Ben bazen yapıyorum. Arkadaşlar ben yazın burada oturuyorum. Burada şimdi odunlarım var tabi. Şu şekilde göstereyim. Şimdi odunlarım var. Odunlarımı koyuyorum. Fazlalıklarım burada. Size tabi ev turu yapacağım da. Şimdilik bu şekilde göstereyim. Şu panjurlu yer benim yatak odam oluyor arkadaşlar. Burasını ben yazın kullanıyorum. Söylemiştim. Bu şekilde burayı seriyorum. Çok harika oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bak Alanya'nın muzu meşhur arkadaşlar. Muz. Alanya'nın muzu meşhur. Boynuzu meşhur. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı ben yazın çok güzel yapıyorum. Kışın burada bu tarafta oturuyorum. Yazın bu tarafta. Kışın burada, yazın burada oturuyorum. Yazın burayı seriyorum. Düzgünce temizleyip seriyorum. Şimdilik fazlalıklarım var burada. Tabii malum demiştim, odun sobası kullanıyorum. Odun olduğu için bu şekilde arkadaşlar böyle. Böyle size tekrar göstereyim. Alanya'nın havası bu. Seramız da bu. Ne yazık ki açıldı. Ablacığım, Ali ablacığım yolunu gözetliyorum bak. Yoluna bakıyorum. İnşallah geliriz. İnşallah bir araya geliriz. Artık yeter diyorum ben bazen de. Ama Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Tek sağ olduğumuzu bilelim. Sağ olduğumuzu bilelim hep beraber. Allah'ım sağlığımızı yerinde etsin de tek uzakta olalım, gurbette olalım. Önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sağlık, huzur. Önemli olan o. Allah'a hamdolsun. Şimdilik de bir sıkıntımız yok. Hepimiz de çok çok iyiyiz. İnşallah daha iyi günlerimiz gelecek. Böyle arkadaşlar. Şöyle son kez bir daha göstereyim. Benim balkonum bu. Söylediğim gibi kışın bu taraf, yazın o tarafı kullanıyorum. Arkadaşlar inşallah gelirsiniz yazın da. Yazın çok güzel oluyor buralar. İnşallah yazın görüşürüz. İnşallah hep beraber oluruz. Sevdiklerimizle inşallah hep beraber oluruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Böyle havasını göstereyim dedim size. Alanya'nın havası bu.
Söylemiştim sizlere böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu tarafta yazın. Şu tarafta yazın oteller var. Parmağımın ucunu görüyor musunuz? Oralarda yazın çok güzel oluyor. Buraların görünür havai fişek falan atıyorlar. Çok harika oluyor arkadaşlar yazın. Hepinizi beklerim. Ne diyeyim? Şimdilik Allah'a emanet olun. İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Arkadaşlar yemeklerim şu şekilde oldu. Bu anne usulü Manavgat yöresine ait aşasalmam. Şöyle şu bamya yemeğim. Birazcık karanlık düştü. Burada da arkadaşlar biber patates kızartmam var. Allah izin verirse üzerine de sarımsaklı yoğurt yapacağım. Allah'a hamdolsun. Allah bin bin bereket versin sofralarımıza. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Allah'a hamdolsun. Bugünlük menümüz bu. Bir de salata yapacağım. Allah izin verirse. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim size. Şöyle görünümünü gün batarken şu şekilde oluyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Denizin üzeri. Akşam üzeri, gün batmak üzere. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyüşe gidemedim. Yemekleri yaptıktan sonra birazcık rahatsızlandım. Başım ağrıdı. Başım ağrıyor biraz. Bazen oluyor arkadaşlar bu beni. Tabii gün geçtikçe beni daha iyi tanıyacaksınız. Bazen oluyor bana bu. Hastalığımın nedeniyle bazen baş ağrım oluyor. Yani aniden geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Allah'ım sağlık sıhhat versin. Allah bugünlerimize de hamdolsun. Yine iyiyim. Hamdolsun. Eskisine bak çok çok iyiyim. O kadarlık olacak. Allah daha beterinden korusun hepimizi. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü denizin üstü üzerindeki kırmızılığı? Burası böyle işte arkadaşlar. Denizin üstü. Size çekeyim dedim. Akşam olmuş hali. Akşam namazlarımızı kıldık. O ara. Akşamla yatsının arası diyeyim. Ne kadar güzel gözüküyor. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yakınlaştırdım siz iyice görün diye. Harika. Şöyle. Şu ara daha çok kırmızı. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir de canlı görseniz. Keşke.
Şöyle size göstereyim. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, yine çocukların odasına yapıyorum kapanışı. Saat 11.30 olmuş yine. Baktım kapanışı yapmamışım. Kapanış da yapayım dedim. Bugün yürüyüşe gidemedim arkadaşlar. Bugün yemek yaptıktan sonra ikindinin birazcık rahatsızlandım. Trombositim yükseldi. Gözlerimden de bellidir zaten. Fark edersiniz. Artık beni ilerleyen günlerde daha iyi tanıyacaksınız. Ben rahatsızlığım dolayısıyla bazen böyle oluyorum. Arkadaşlar, sabah söylemiştim ama tekrarlayayım. Siz de sıkmak istemiyorum fazla. Bundan sonra arkadaşlar sabahları atmaya karar verdim vlogları. Akşamlar herkesin işi işten geliyor. Eşlerinizle ilgilenirsiniz. Hem daha iyi olur. Sizin için daha iyi olur. Benim için daha iyi olur. Buna karar verdim arkadaşlar. Bundan sonra sabah en geç saat 11'de 11.30'da yayında olur arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah rahatlık versin herkese. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.